Kahramanmaraş Elbistan'ın yaylasındayız. Nurhak tarafı. Çok kar yağmış burada. Yaylacılar mahsur kalmış. Çocuklar, yaşlı kadınlar. 8-10 tane koyun telef olmuş. Telefon da çekmiyor.
Göz gözü görmüyor.
Telefonla ulaşabilmek için çok yüksek yere çıktık. Gerçekten de çocuklar, yaşlı kadınlar çok perişan. 8-10 tane koyunu telef olmuş. Şu anda duman çöktü. Göz gözü görmüyor.
Kurtlar koyunlara saldırmaya başlamış.
Biz kendi koyunlarımıza şu anda ulaşamadık. Bunlara ulaşabildik. Bizim geçiş düzergahımız da burası. Yani bizim koyunlar ne durumda?
Onu da
Amcamgil, amca çocukları ne durumda onu bilmiyor.
eminim.
Oraya yetişmeye ulaşıyor şu anda. Araba şu anda,
Yolda kaldı mahsur.
arabamız şu anda çıkmıyor.
Hayvanlarımızı yemlemek için yem.
Sol yap. Geri çık geri. Tam sol yap, geri çık.
Çekmiyor, çekmiyor.
Yiğit. Gel bu taraf. Arkadaşlar gerçekten de bu mevsimde bu kar bayağı şok etti.
Elbistan Belediyesi olarak Karahasanuşağı Tahtalı Yaylası'nda yaylacıları kurtarmak için geldik. Mayıs'ın 25'i, bugün bayram. Her taraf kar.
Odun modun gönderdik. Ondan sonra lastik falan yakmak için başka o şey olan hayvanları, düşük olan hayvanları traktöre bindirip getirecekler oraya, gömler oraya. Ondan sonra ötekisi de inşallah yürür gel. Havanın şartını da bilmiyoruz. Yani sabaha kadar ne olur ne olmaz bilemiyoruz orayı. İnşallah arkadaşlar belediye de geldi. Teşekkür ederim, belediye de geldi yanımıza. Beraber gittik çavuşlarına, müdürüne, şeyine gittik. İşte malum yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Hayvanları getirecekler inşallah. İnşallah havaları da düzelir getirirler. Başka da evet, ben Karahasanuşağı Mahalle Muhtarıyım, Mahmut Aktaş. Biz yaylada mahsur kalan bir Çobanlarımız vardı. Biz gittik oraya kadar gittik, yapılacak bir şey yok. Hayvanlar da kırpmışlar. Hayvan yürüyemez hale geldi. Birkaç tane iki traktörle arkadaşlarla gönderdik oraya.
Karahasanuşağı Mahalle Muhtarımız Mahmut Aktaş tarafından aldığımız ihbar neticesinde Karahasanuşağı Tahtalı Mezrası yaylasında hayvancılıkla uğraşan 6 adet vatandaşımızın mahsur kaldığı bilgisini öğrendik. Akabinde bölgeye iş makinelerimizi sevk ederek bölgede vatandaşlarımızı dağdan kurtardık. Bugün itibariyle 2000 adet koyun telef olmaktan kurtuldu. Bu süreçte bizlere destek olan jandarmamıza, AFAD ekiplerimize, Elbistan Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Gürbüz Beyefendi'ye teşekkür ediyorum.